Şehit Fatih Yılmaz on beş yaşında. Şehit Fatih e, Vahap Yılmaz elli altı yaşında. Şehit Kemalettin Yılmaz otuz beş yaşında. Şehit Mehmet Kaya otuz yaşında. Şehit Turan Kaya on beş yaşında. Şehit Nusret Kaya yirmi iki yaşında. Şehit İbrahim Topal seksen beş yaşında. Şehit e, İlhami Özdemir otuz beş yaşında. Şehit Ömer Özdemir otuz iki yaşında. E, Mehmet Kaya abim olur. E, Nusret Kaya kardeşim. Turan Kaya kardeşim. E, diğerleri de akrabamız zaten.
Fotoğraf da Mustafa oradan.
Olaylarda e, mevcut bulundum. Düştüm, çıktım. E, silah aldıktan sonra zaten örgütün bize baskı uygulayacağını biliyorduk. Ondan dolayı da işi sıkı tutalım dedik ama ne kadar tutsak da tabii ki örgüt kalabalık olduğu için bir yerden açığımızı buldu. Baskını yaptı. E, normal dokuz e, kişi ellerinde olan rehineleri katlettiler. Evleri de yakıp yıkıp e, gittiler. Ben de o esnada örgütten kaçtım. İhbarımı yaptım. E, bir saat sonra yakında jandarma geldi, güvenliği sağladı. Yani bu örgüt bu seksen dörtten beri var olan bir şey. Ben kendim e, Şırnak'ta yaptım askerliğimi. Örgütün ne kadar e, bir e, şey olduğunu, zalim olduğunu oradan da e, biliyorduk zaten. Tabii ki bu örgüt sonuna dek lanetlenecek bir örgüt. Şimdi e, benim büyüğümdü Mehmet Kaya. O zaman otuz beş yaşlarındaydı. altmış bir doğumluydu.
Küçükleri de e, askerden hava değişimine gelmişti. Ertesi gün, e, pazar günü oldu eylem. Pazartesi veya birliğine gidecekti işte. O da e, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşındaydı. Onu da orada katlettiler zaten. on beş yaşındaydı işte. Onlar da diğerlerinden beraber beşini bir yerde, dördünü bir yerde katletmişlerdi işte. on beş yaşındaki çocuklardan değil. seksen altıda e, Şırnak'ın bir e, mezrasında Beşik'teki bebeğe tarayan bir zalim, senin on beş yaşındakini, altmış beş seksen beş yaşındakini, yani mümkün değil yani. Zalim zalimdir işte yani, diyeceğim bu. H D P'ye, şimdi ben H D P'nin mecliste olmasını da istemezdim. İstemem de. Çünkü onlara çanak tutan bir e, siyasi parti. Onun e, lağvedilmesini de isterim büyüklerimizden. Yani biz bizim içimizde bir yara oluyor. Onlar orada çıkıp da e, kendi hükümetimize, e, cumhuriyetimizin e, meclisinde çıkıp orada konuşmaları, senin benim vergilerimle aldıkları maaş zehir zıkkım olsun derim. Başka bir şey de, diyemiyorum. Çünkü fazla e, bir şey söylemek gibi bir şeyim olmuyor. Bazı duygu, duygusallaşabiliyorum da. E, ister istemez yirmi beş yirmi altı sene oldu olayın üstünden geçti. Aynı dünkü gibi yaşıyorum. Ve ölene kadar da aynı şeyi yaşarım. <sighs> Gara'daki e, şehitlerimizin e, hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum.
Gittim babana söyle. Ben babası gelmedi. Yeğenim bak kaldı, rahmet oldu. Çeşme başı geldi. Benim evim, evim aşağıda. Kadınla topladım. Ben aşağı kapıdan şu dağa götürdüm. Kadın sesi var, yere yattım. Hmm. Yer sırrı ettim kadın da Mehmet abi. Ha burada on beş yirmi haneden fazlaydı o zaman. Güzel geçim mi güzel, her şey malımız davarımız her şey vardı yerimizde. O lanetullah geldi o hındırlar. Bizi bitirdik yani. Bak e, oğlan, oğlan gitti, abim gitti, yeğenim, yeğenim gitti. Hep şehit oldu bunlar tabi. Burada, bunlar Müslüman de, demez, dinsiz. Ermeni bunlar, Ermeni tohumdan beter onlar. Benim diyeceğim bu, başka bir şey diyem, diyemem.
O zaman biz köydeydik. Ben dört yaşındaydım.
Bunlar küçük.
Küçüktüm, buradaydık.
Bunlar sonra işte gettirir.
Oradan sonra biz burayı terk ettik. Zara'ya gittik. Zara'dan Sivas'a geçtik. Sivas'ta yaşadık. Şimdi döndük tekrar köyümüze.
Şu an kaç hane var köyde?
Şu an altı hane devamlı duran var. Ee, yazları on hane, on beş haneye çıkıyor. Yani biz burada yavaş yavaş biraz kalabalık olmaya başlayacağız. Biraz İstanbul'dan falan gelmek isteyenler var. Yavaş yavaş buranın nüfusunu çoğaltmaya çalışıyoruz.
Terörün nasıl bir şey olduğuna dair sizden.
Vallahi ateş düştüğü yeri yakar önce. Tabii herkes de yanar ama ateş en çok düştüğü yeri yakar. Allah'ın laneti üzerine olsun. Kökü kuruması lazım. Yani bir tane asker şehit olacağına, bir tane sivil şehit olacağına bunların binlercesinin gebermesi lazım.
Şöyle bu tarafa doğru.
Bu zaten. Yol açıyorum ben zaten.